Anne, sana bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim.
Ben bu ödevi yapamıyorum ama şimdi bir şey aklıma geldi. Şimdi buraya A yazacağım, burayı dolduracağım. Sonra da puanlarımı belirleyeceğim.
Ne anneciğim bu isim şehir hayvan mı? Bakayım.
Hı hı.
Ad bulma yarışması. Ha, bu isim şehir hayvan nehir su. Bak şimdi insan adı Pelin, hayvan adı panda, pırasa.
A. Pırasa perde kız.
Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ben biliyorum.
Mesela
Ali ismi yazacağım. Ona göre her şeyi puanlayacağım.
ha şimdi A harfinden bir isim bul bakalım.
Buldum.
Ne buldun?
Ali.
Tamam. Ee, hayvan adı?
<laughs> Ayı.
Evet. Ayı mı yazdın?
Evet. Ee,
Ee, ne adı? Bitki adı. Bitki, bitki yani meyve falan.
ne?
Meyve A'dan ne var? Mesela mesela suludur böyle.
Armut.
Heh, evet. Heh. Ee, ne o? Eşya adı A'dan. Mesela ne olabilir? Bil bakalım hadi. Hadi bakalım.
Aa.
A'dan ne olabilir? Askı olabilir mi mesela? Evet. Kaç puanın oldu? Say bakalım.
On,
on.
on, yirmi, otuz, kırk.
kırk puanın oldu gördün mü? Hadi yap bakalım. Heh. Şimdi ne harfi olsun? E harfi olsun tamam mı? E, E ile isim bul bakalım. Buldun mu?
Buldum. Elif.
Ne yazdın?
Elif.
Elif. Hayvan adı?
Anne ya.
Eşek. <laughs> Hadi bakalım. Ondan sonra ne çıkıyor?
Anne.
E'den bitki mi diyor?
Elma.
Evet, elma.
Ne?
Görkem yardım mı ediyorsun abla? Eşya. Ne olabilir üzerimizdekiler?
Ne?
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 E- eşya.
Ne?
Görkem ne yapıyordu bebekken? Ne emiyordu Görkem?
Emzik mi?
Evet. <laughs> Kaç puanın oldu?
kırk, on, yirmi, otuz, kırk.
Evet, kırk puanın oldu gördün mü? Mesela şimdi S harfi olsun.
Hayır.
Hadi S olsun.
Bana ne, bana ne?
Hadi S. S'den isim bul.
Hayır, K ismim ben.
Hayır S.
Bana ne?
Tamam hadi K olsun. K'den isim bul bakalım.
Ee,
Hadi. üç, iki, K, K, Ma. Hadi.
Kemal.
Ee, ne diğeri ne? Ee, hayvan adı. K'den hayvan adı. Böyle önünde böyle kesesi var, zıplar böyle.
O ne?
Kan, kan.
Ne?
Zıplar ya böyle önüne koyar böyle yavrusun.
Katı.
Kan.
Guru.
Evet. <laughs>
Ha, guru.
Ne diye bir şey bitki miymiş? Hadi bul bakalım bitkiyi de sen bul.
Hadi hadi böyle çok severiz böyle. İkilidir böyle kulağımıza takarız böyle.
Biraz.
Evet.
Ben de yardım edeceğim.
Hadi et bakalım ablanı. Yazdın mı Nehirsu? Kaç puanın oldu?
K. Anne hep kırk oluyor.
Aferin. E şimdi de ben bir harf söyleyeyim.
Söyle.
Ee, M harfinden. M harfinden isim.
Mehmet.
Evet. Ne oğlum? Tamam. M harfinden isim Mehmet. Hayvan adı. Hayvan adı.
Maymun. Anne maymun dedi yani.
Buldun mu? Ne yazdın?
Buldum.
Hay
Mehmet, maymun, muz.
Muz. Ee, eşya.
No. Ne var ki be?
Bilmiyorum.
Burada da şey var.
Hadi eşya. Eşyayı da ben söyleyeyim o zaman, mıknatıs.
Söyle.
Mıknatıs.
O ne?
Mıknatısı bilmiyor musun Nehirsu?
Anne. Dur dur atayım dur.
Tamam oğlum.
on, elli, altmış, yetmiş, seksen.
on, yirmi, otuz, kırk. Son bir tane daha yapalım anneciğim.
Hayır anne, on beşe kadar.
Tamam hadi. Bir tane de Nefes söylesin. Nefes hangi harfi yapalım?
Hmm, hiçbir yer.
Hangi harfi istersin?
Ya hadi sen olsun. Mi.
Hangi harfi yapalım?
Mi.
Ha?
Mi.
M harfini yaptık. Hangi? D harfi olsun.
Hayır yazdım Serkan ya.
Hangi harf yapıyoruz anneciğim?
S yazdım.
Tamam, S'den isim.
Serkan.
Tamam. Serkan. Hayvan adı? Vız.
Arı.
Evet. Neymiş? Bitki adı. Bitki ne var?
Ne var?
Böyle yemeklere doğrarız. Böyle doğrarken gözlerimiz yanar falan.
Soğan. Tamam da şunu götürün.
Evet. Bakıyor anneciğim, kardeşim bir şey yapmıyor ki.
Abi, abi,
Bitki, eşya adı neymiş?
perde.
S yapmıyor muyuz biz? Böyle sallanırız, üstüne çıkarız.
Ne? Salıncak.
Evet. Kaç puan oldu? Yine mi kırk puan oldu anneciğim?
Evet.
Aferin. Güzel gidiyoruz. Şimdi hangi harfi yapalım? P'yi yaptık ya.
Hayır yapmadık.
Yapmadık mı P'yi?
Aha yapmışlar.
Yap işte, P'yi yaptık. B harfi olsun. B harfi olsun.
Bir.
Hadi B'den isim bul bakalım.
Aba. Devam. Belinay.
Evet.
Annem. Anne. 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 Nefes gülüyor.
Ne adı? Hayvan adı mı? Ne var? B harfinden.
Balina.
Evet.
Anne.
Evet oğlum, abi var orada. Bak anneciğim.
Balina bu da yemek adı.
Yemek adı ne o? Bitki adı. B harfinden bitki. Ne var B harfinden? Bamya.
Bamya, evet. Çok.
Sen sever misin bamya Nefes? Neden? Çok var.
Nefes et yemiyor, tavuk yemiyor, hiçbir şey yemiyor.
Sen sever misin bamya oğlum?
Boğa da yemiyorum, boğa. Boğa da yemiyorum.
Sevmez misin?
Boğa da yemiyorum. Boğa da yemiyorum. Anne.
<laughs> Yerim seni, canını yerim seni.
Anne, eşya bulamıyorum.
Eşya B harfinden battaniye olabilir mi mesela?
Burada. Burada.
Şimdi ne yapacağız?